İnsanların bal kabaklı latteyi neden bu kadar övdüğünü şimdi anladım. Gelin hep beraber evde bal kabaklı latte yapalım. A101'den aldığım ürünlerle bal kabaklı latte yapacağız. Öncelikle sütümüzü kaynatarak işe başlıyoruz. Cezveye istediğiniz ölçüde sütü koyuyorsunuz. Daha sonrasında ısıtıp geliyorsunuz. O sırada da biz krem şantiyi yapacağız. Süslemesi için krem şanti önemli bir detay. Bir paket yeterli olacak bizim için. Kabımıza boşalttıktan sonra azıcık da bir şah sütten ekliyorum. İyice çırpıyorum bu kıvama gelene kadar. Ve Cafex sütlü köpüklü kahveyi kullanacağım ben. Ve kaynatmış olduğum sütü kahvemi çözündürmek için kullanıyorum. Önceden haşlamış olduğum bal kabağımdan da bir kaşık alıp bardağımın içine ekliyorum. Ve petek toz şekerden de bir tatlı kaşığı toz şeker ekledim. Diğer tarçından da azıcık tarçın atıyorum içine. Kaynamış sütümüzü de ekliyorum bardağıma. İyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kahvemizi ekliyoruz. Ve son adım olarak da krem şantiyi sıkıyoruz üstüne. Ve tarçınla da süsledim. Tadı beklediğimin çok çok üstündeydi. Eğer siz de evde bal kabaklı latte yapmak istiyorsanız ne duruyorsunuz bu malzemelerle koşun ve yapın.